Yani diyoruz diyoruz ama hani S P K biraz bir durulsun, bir beklesin. Taslak izahnamesini oluşturmuş şirketlerin onaylanmasını biraz şöyle bir nefes alalım. Talepler düştü. Bu taleplerin artması için bireyselin şöyle biraz feyz alması lazım. Biraz beklentilerin karşılanması lazım. Belki biraz endeksin yükselmesi lazım diye ama taslak izahnamesini oluşturup S P K'ya başvuru yapan yeni şirketler var. Bu başvuruların değerlendirmeleri var. Taslak izahname bilgilerini buradan yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. İnfinia Mühendislik halka arz olmak için S P K başvurusunu yapmış, taslak izahnamesini sunmuş arkadaşlar. Şöyle bir ufaktan detaylara bakalım mı? Halka arz nokta com sitesinde yirmi beş milyon üç yüz bin lot. Ana pazarda işlem görecek Info Yatırım Konsorsiyum lideri. yirmi üç beş yüzlü sermaye arttırımı, bir milyon iki yüz bini ortak satışı, altı yüz bini ortak satışı. Kadem Berker Yaşar, İsmail Tugay Güzel. yirmi üç milyon beş yüz bin, yirmi beş milyon üç yüz bin lot halka arzı olacakmış. Gelen paranın yüzde onunu yirmisini kapasite ve verimlilik artışında yönelik yatırımlar. Güzel. yüzde yirmi otuzunu Ar Ge ve üretim geliştirmelerde kullanacaklarmış. Güzel. yüzde yirmi otuzunu global satış ve pazarlama ağı yatırımları. Bu da güzel. yüzde onunun yirmisini işletme sermayesi kasaya koyacaklarmış. yüzde beşi on beşini finansal borçların ödenmesi diyor. Yani gelen paranın yüzde beşi olursa iyi olur. Az olur. Güzel olur. yüzde beş on beşi şirket satın alımı, iş ortaklıklarının kurulması. Bakın bu da güzel. Hasılata baktığımızda finansal tabloda iki bin yirmi ikide iki yüz elli yedi milyon T L hasılata karşılık yüz altmış sekiz milyon T L karı varmış. Çok iyi karlılık durumu. iki bin yirmi üçte üç yüz doksan dört milyon T L hasılata karşılık yüz altmış sekiz milyon T L karlılık aynı kalmış. iki bin yirmi dördün dokuz ayında üç çeyreğinde yüz elli üç milyon T L hasılata karşılık otuz üç milyon T L. Burası düşmüş biraz ama şu bölge biraz iki bin yirmi üç düşmüş gibi. Fiyat istikrarı planlanmamaktaymış. Dediğimiz gibi planlasanız çok iyi olur. En azından küçük yatırımcıyı, bireysel yatırımcıyı biraz olsun cezbedersiniz. Ve yine günlük alım emri var. Güzel. beş gün boyunca üç yüz altmış bin lot günlük alım emri verilecekmiş. beş gün boyunca üç yüz altmış bin lot büyük bir ihtimal şu ortak satışı yapanlar verecekmiş. Verecektir bu emri. Halka açıklık oranı da yüzde yirmi nokta kırk dokuz olacakmış. İnfinia Mühendislik A Ş. Güzel. Güzel. Yani çok kötü değil. En azından borç ödeme durumu düşük. Çok düşük. Ortak satışı da var ama ortak satışları büyük bir ihtimal bu günlük alım emrinde kullanılacaktır. Bakalım fiyat istikrarında belki onaylı izahnamede değişebilir şartlar. Bunları da yine buradan sizlerle paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.